Karpuzlu. Bak burada neler var? Çok büyük tırtıl. Ondan var ama bizim anneciğim. Ondan var Erdem. Bravo. O ne? Onun adını bilmiyorum ben. <laughs> Kukuli de varmış. <gülüyor> <gülüyor> bak bana. Bana bak. <laughs> Dev ayıcık. Çok büyük değil mi? Çantalar da varmış. O ne? Flamingo. O da çok güzelmiş. Kedicik yastık. Sen ne aldın? Ne o? Göster. Bana göster. Göster göster. Bana göster. Sıkış aldı Erdem. Karpuz. Ha, düşürdüm. Gel şuraya bakalım biraz. Bak. Bunlar nasıl nasıl ses çıkarıyor? Bu? Bu nasıl ses çıkarıyor? Ses çıkarıyor Erdem. O? o ses çıkarmıyor galiba. Sevince ses çıkarırdım. Tamam gel bir tarafta gezelim. Anneciğim o tırtıldan bizim evimizde var. Hayır. Çok büyükmüş. Sürafalar da orada. Ama bu tırtıldan var bizde ya. Ne o dinozor? Düz tut bana doğru göster. Kafasından tut. ne o? Tavşanlar varmış burada. Gidelim. O ne? Köpek. Köpek Şunu. Aslan. Bak tutuk da içi sende. Bak burada paten varmış. Paten alalım mı sana? Alalım mı? <laughs> ha, var buradaymış. Aa, ne kadar çok araba var Erdem. <laughs> şuna bak. Erdem şuna bak. Çok değişikmiş değil mi? Ne o? Köpek balığı. Köpek balığı haddi. Yarış seti. Hı hı. Yani bu tarafta ne var? Hı hı. Arabaya bak. Çok büyük. Hı hı. Hı hı. Hı hı.